Evet, e, Android Auto'da yaşadığınız e, bu çökme sorunu, Blu- e, Wi-Fi ile bağladığınızda, Bluetooth'la bağladığınızda olan çökme sorununu çözmek çok basit. Ben bayağı araştırdım, çok fazla forum gezdim. Bu sorunun e, oluşmasının temel sebebi hem Bluetooth hem de Wi-Fi iki nokta dört gigahertz frekansıyla işlem yaptığı için ve bu e, minik cihazımız bunu çok fazla destekleyemediği için bu sıkıntı oluyor. Olay çok basit. Bluetooth'la bağladıktan sonra buradan işte bağlıyorsunuz Bluetooth'la. Sonra CarLink uygulaması, şu gördüğünüz CarLink uygulaması, e, buraya bağladıktan sonra telefondan Bluetooth'u kapatıyorsunuz. Basit. Hatta Bluetooth'u kapatmıyorsunuz. E, Bluetooth'tan arabanın bağlantısını kesiyorsunuz. Android Auto yağ gibi çalışıyor. E, çok uğraştım. Bütün güncellemeleri yaptım. En son sürümü yükledim falan filan. Yok ayarları karıştırdılar da sorunun çözümü bu kadar basitmiş. Telefonunuzdan e, bu bağlandıktan sonra Bluetooth'u kapatıyorsunuz ve Android Auto yağ gibi akıcı oluyor.